Daha iyi misin Sevilay'cığım?
Ay iyi iyi. Sen merak etme onu. İyisin değil mi Sevilay?
İyiyim tabii. Ay benim kafamın içinden baksanız şu görüntüye çok gülerdiniz gerçekten.
Niye ki?
Bak düşünsene. Hani Güneş'le ben birbirimizi yiyorduk. <laughs> Sonra İnci falan değil mi? Sanki hiçbir şey olmamış gibi böyle çok iyi arkadaşmışız gibi oturduk burada dedikodu. <laughs> Ne bileyim ben.
Demek ki kanlı bıçaklı olmamıza gerek yokmuş yani.
Ama sen vallahi çok büyüklük yaptın ha Güneş. Yani bizim o kadar yaptığımız şeyden sonra bizi affettin ya. <laughs> Yani bravo sana be.
Sevilay bunun bedelini ödedi ama.
Yanıma kalmadı tabii. Güneş butiği bastı.
Ne? Benim haberim olmadı.
Aa, ama o benim yüzümden oldu Sevilay. Yani bir şey soracağım kızım, korkmadın mı?
E, korktum tabii. Beni öldürecek zannettim. Elinde makasla peşimden koştu.
<laughs> Gerçekten mi?
Hak ettin ama sen de.
Ay aman boş ver ya. Rana abla da hiç sevemedi Güneş'i.
İnci. Patavatsızlık etme istersen.
Ay yalansa yalan de.
Ya önemli değil, ben farkındayım zaten.
Hayır yani Güneş Hanım. E, bunun sevip sevmemekle bir alakası yok. Bizim bakış açılarımız biraz farklı, öyle değil mi?
Evet, öyle gerçekten. Baksanıza hala bana Güneş Hanım diyorsunuz mesela.
Yani ben biraz böyleyim galiba.
Ya Rana abla ya. Sen saçını niye sürekli topuz yapıyorsun? Bak soracağım soracağım soramadım. Başın hiç ağrımıyor mu?
<laughs> Yok artık. Aa.
Oh, rahatladım.
Rana abla, seni ilk kez hayatımda saçı açık görüyorum. Ay çok güzel oldun.
<laughs> Yakıştı mı bari kızlar?
Hop. Ay ay ay. Ay ama
Dur, dur yavaş. Ya, iyi misin?
çok kötü başım dönüyor.
Aa.
Ay.
Ee, kızlar, birer kahve içsek mi artık?
Ay yok ben içmem.
Ay ne olur içelim.
İçelim içelim. <laughs> Bence içelim.
Burada uyursunuz artık değil mi? Yaptırayım mı yatakları?
Teşekkür ederiz Sevilay'cığım. Biz gidelim artık.
Aa ben kalırım.
Çok yordum mu ben sizi?
Yok canım, biz bir şey yapmadık zaten. Seninle Güneş uğraştı.
Sağ ol canım benim.
Ne demek?
Kusura bakma, çok zor bir gündü benim için.
Öyle. Yani benim için de öyleydi.
Ya, Güneş sen niçin hiçbir şey içmedin?
İçemez o.
Neden?
Ay hamile de ondan. Ay hamile de ondan. Ağzından kaçtı.
Gerçekten mi?
Evet. Hamileyim.
Mutlu olmuşsundur.
Oldum.
İkinizi de tebrik ederim.
Sağ ol.
Ee, Güneş Hanım, biz artık gidelim isterseniz. İyi geceler kızlar.
İyi geceler. Ay kalkamayacağım.
İyi geceler.
Kusura bakmayın.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.